Evet, mükellefimize ait hareketleri iki başlık halinde giriş yapabiliyoruz. Faturalar ve fişler. Faturalar bölümünden stoklu girişler yapacaksak eğer fatura girişlerinin mevcut ise mükellefimize ait, o zaman faturalar bölümünden direkt faturaların kesilmesini sağlayabiliyoruz. Faturalar başlığına baktığımızda fatura türlerimiz alım faturası, satış faturası, alım iade, satış iade ve devir faturası şeklinde karşımıza çıkıyor. Devir faturası ile kastımız şudur. Stoklarımızın açılışlarını girdiğimiz fatura türüdür devir faturası. Yani o mükellefe ait, mükellefin elinde bulunan e, malzemelerin, stokların girişinin yapılabileceği fatura türüdür. Ekle dendiğinde karşımıza devir faturası çıkıyor. Fiş numarası, fiş tarihi default'tur. Mali yıl başlangıç tarihidir. Devir olduğu için yani açılıştır, giriş faturasıdır. E, kodu kısmından stok kartlarımıza ulaşıp istenilen kodları seçiyoruz. Miktar, birim, birim fiyat, indirim, masraf kolonlarına veri girişi yapılabiliyor. Evet. Bizim daha önceden girmiş olduğumuz devir faturasını değiştirile girelim ve inceleyelim. Evet, stoklarımız, son miktarı, birim fiyatı. İndirim ve masraf kolonları, burada önemli olan bu kolonlar. Buraya girdiğimiz bilgi tutar bilgisidir. Yani bir oran, bir yüzde bilgi değildir. İndirim yüzdesi, masraf yüzdesi şeklinde değildir. Kaç liralık indirim, kaç liralık masraf yaptıysak bu kolona o bilgileri yazıyoruz. Devir faturasını bu şekilde girdikten sonra kaydedebiliyoruz. Alım faturası, satış faturası, alım iade ve satış iade faturaları da yine aynı şekilde sistemde giriliyor. Girmek istediğimiz fatura türünü hareketlerin faturalar browser'ında seçiyoruz ve ekle diyoruz. Açılan pencereden fiş numarası otomatik olarak gelir. Tarihi istenirse değiştirilebilir. Tarih bilgisi. Bu fatura hangi cari hesaba kesilecekse o bilgi. Malzememizin kodu. Ne kadar satış yapıyoruz? Fiyat nedir? İndirim ve masraf var mıdır? üç liralık bir indirimimiz, iki liralık da bir masrafımız var şeklinde giriş yapabiliriz. Genel muhasebede stok kartından default gelen stoğun satış muhasebe kodu, Yine ona bağlı K D V muhasebe hesabı geldi. Faturamızı kaydettik. Faturayı kaydettikten sonra muhasebe tarafına yansıması, yani gelir ya da gider fişinin oluşması işleminde fatura üzerinde sağ klikte fiş oluştur seçeneğiyle olmaktadır. Gelen hesaplara bağlı otomatik olarak girdiğimiz fiş türüne bağlı satış faturası kestiysek gelir fişi, alım faturası kestiysek de gider fişi şeklinde otomatik fiş oluştur seçeneğinden fişinin oluşması ve muhasebeye M harfi de geldi aktarılmasını sağlayabiliyoruz. Faturalar bölümünden girişleri yapabiliyoruz demiştik. Faturalar browser'ına baktığımızda ekle, e, değiştir, çıkar, kopyala, incele gibi özelliklerin olduğunu görüyoruz. E, bu faturayı yazdırabiliriz. Toplu bir basım yapabiliriz. Birden fazla faturayı seçip. Değil mi? E, fişler bölümünde ise faturalardan gelen fişler olduğu gibi bakın açıklama kolonunda listeleniyor. İlgili faturadan oluştuğunu gösteriyor. Manuelde giriş yapılabilir. Bu şunu ifade ediyor. Sistemimizde faturayla ilgili bir takip söz konusu değilse, yani direkt muhasebe fişleri şeklinde gelir ve gider fişi girişiyle bir takip yapmak istiyorsak mükellefimize, o zaman da fişler bölümünden fiş türü, gider fişi, gelir fişi olarak ne yapabiliyoruz? Girişini yapabiliyoruz. Fişler bölümünde muhasebe açılış fişi ve cari hesap açılış fişi var. Bu fişlerin de özelliği şudur. Muhasebe açılış fişi ile hesap planında bağlı olan hesaplarınızın açılışlarını bakiye olarak girersiniz. Cari hesap açılış fişiyle de yine cari hesapların sisteminizde var olan açılış bakiyelerini tanımlayabilirsiniz. Fişleri açalım. Birer örnek görelim. Evet, muhasebe açılış fişi. Burada hesabın kodunu, borç alacak. Hesap tipine göre, hesabın tipi gelir ya da giderse ona göre tutarının kolonu açılıyor ve kaydediyoruz. Yine cari hesap açılış fişinde de hangi cari için açılış gireceksek borç ya da alacak onu girip kaydediyoruz ve bakın işlem sonucu da direkt cari hesap browser'ına yansıdı. Hareketler bölümünde yaptığımız işlemlere bağlı olarak tanımlar bölümünde hareketlenmeler olacak. Stoğa baktığımız zaman yaptığımız girişlere ya da çıkışlara istinaden miktarların listelendiğini görebiliriz. Devir miktarı bizim devir faturasıyla yaptığımız girişlere bağlı olarak hareket kazanan bir kolondur. Alım toplamlarında ilgili stoklar için kesilen alım faturası sonucu gelen miktarlar, alım iadede de iade faturası sonucu kesilen miktarlar, satış toplamı kolonunda o stoğun satım miktarını, satış iadede de o satıştan yapılan iade miktarlarını görebiliyoruz. Fiili stok kolonunda ise elimizde o stoktan ne kadar bulunduğunu takip edebiliyoruz. Aynı şekilde cari hesaplar browser'ına gelip cari hesaplar tabına bakıldığında da ilgili carinin borç alacak ve bakiye olarak değerlerini sistemde takip edebiliyoruz. Hesap planına baktığımızda da yine girmiş olduğumuz fişlere bağlı olarak, gelir ve gider fişlerine bağlı olarak hesaplarımızın hareketlendiğini, bakiye olarak karşımıza tutarların geldiğini görüyoruz.